Kadın eğitmen yeni askere bir el bombası fırlatır. Acemi asker bombayı yakalar ve hızla geri atar. Beklenmedik bir şekilde kimse tepki bile veremeden bomba anında patlar. Kadın eğitmen hemen bir bomba daha atar. Kadın askerler korkuya kapılır ve ne yapacaklarını bilemezler. Erkek askerler durumu fark edip bombayı yakalar. Ancak kazayla yere düşürürler. O an herkes şok olur. Eğitmen hızla "Yere yatın" diye bağırır. O anda yeni bir asker hızla ileri atılır. Kendi bedenini bombanın üzerine siper eder. Böylece diğerlerinin zarar görmesini engellemeye çalışır. Diğer acemi askerler de onun üzerine atlar. Yalnızca iki asker korkup kaçar. Kadın eğitmen bu sahneyi sessizce izler. Bombanın üzerine kapanan asker gözlerini kapatır. Ancak patlama gerçekleşmez. Sadece en alttaki asker bayılır. Uzaktan sahneyi izleyen eğitmen lideri arabasından iner. Meğerse bu, özel kuvvetlere asker seçmek için bir testtir. Acemi askerler, bombanın sahte olduğunu fark ettiklerinde eğitmeni suçlamaya başlarlar. Herkes bayılan askeri kontrol eder. Ancak o hala tepki vermez.